Aşıklar sadıklar sözünden dönmez. Aşıklar sadıklar sözünden dönmez. Aşıklar sadıklar sözünden dönmez. Zikrullah'a girenler asla yorulmaz. Zikrullah'a girenler asla yorulmaz. Bu geçen günlerimiz bir dahi gelmez. Ah bu geçen günlerimiz bir dahi gelmez. Merhaba ey aşıklar safa geldiniz. Mahzun gönülleri sevindirdiniz. Merhaba ey aşıklar safa geldiniz. Mahzun gönülleri sevindirdiniz. Seherlerde yatma başını kaldır. Ah seherlerde yatma başını kaldır. Yaradan Allah'a halini bildir. Yaradan Allah'a halini bildir. Ağla defterinden günahın sildir. Ah ağla defterinden günahın sildir. Merhaba ey aşıklar safa geldiniz. Mahzun gönülleri sevindirdiniz.
Merhaba ey aşıklar safa geldiniz Mahzun gönülleri sevindirdiniz.
Allah Allah. Allah razı olsun. Siz de mahzun gönülleri sevindirdiniz.
Eyvallah. İnşallah.
Bu güzel ilahiyle.
Eyvallah. Böyle programın sonuna doğru elveda yerine merhaba dedik.
Ama çok güzel ama bak.
Aslında her elveda bir merhaba
Seher, bak seherde yatma başını kaldır.
kaldır.
Ya.
Yaradan Allah'a halini bildir.
Yaradana Allah'a halini bildir. Tabi aşıklar, sadıklar bir defa e, sözünden dönmez.
Sözünden dönmez.
Bu ahde vefa çok önemli bir iş.
İşte sıdkiyet oradan zaten gereği.
Ahde vefa çok önemli bir iş. Zaten tarikatlara niye bir intisap merasimiyle yapılıyor? Bir sözleşme. Bu sözleşmenin iki kaynağı var. Bir, Cenab-ı Peygamber Efendimiz'e Hudeybiye'de ve Akabe'de ashab-ı kiramın biatı var ya.
Evet.
Peygamber Efendimiz ashab-ı kiramdan söz alıyor. İşte aynı bu sözleşmenin ihya edilmesi ama bunun en önemli bir başka gerekçesi var.
Evet.
O da mürşit mürş, müridinden söz alıyor ki o verilen sözün bağlayıcılığından istifade ederek mürid kemale doğru yürüsün. Alametül münafıkı selasetül münafıkın üç alameti var.
Evet.
Konuşursa yalan konuşur. Kendisine bırakılan emanete ihanet eder. Bir de verdiği sözde durmaz. Demek ki verdiği sözün bağlayıcılığından istifade ederek müridin iyi yola doğru gitmesini sağlamak. O yüzden intisap merasimi böyle bir muahede merasimi şeklinde icra edilir.
Evet.
O yüzden aşıklar ve sadıklar verdikleri sözden dönmezler. Zaten bir defa aşıklar ve sadıklar da uçak gibi geri, geri vitesi yok.
Ya eyvallah.
Hep ileriye giderler.
Eyvallah.
Çünkü biz Peygamber Efendimiz bize öyle örnek olmuş. Her geçtiği andan geçen anına pişmanlık duyarak istiğfar edermiş Efendimiz. Her, her an bir öncekinden daha ileriye gitmek.
Evet. Yani daim terakkide.
Evet.
Eyvallah. Teşekkür ederiz hocam. Sevgili dostlar, Erkam Radyo ve Erkam Televizyon ortak yayınıyla yapmış olduğumuz Suzidil programımızın bu haftada sonuna geldik. Efendim Süleyman Şahintürk abimiz aramızda olamadılar bu programda. İnşallah bir dahaki sefere hep birlikte yine bu stüdyoda huzurlarınızda olmak üzere. Allah'a emanet olunuz efendim. Hoşça kalınız.